Merhabalar. Kripto Tayfun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, canlı yayın açmak istedim. Maalesef beceremedim. Sanırım bu konuda yeteneksizim. O yüzden o sorunu çözdüğümüz an, herhangi bir sıkıntı gelişme olduğu, olduğun anda hemen canlı yayını açabileceğiz. Onun için bir arkadaşıma danıştım. O gelecek, bana yardımcı olacak. Hani öğretecek. Ben birkaç video izledim. Ona göre yapayım dedim. Maalesef olmadı. Canlı yayın sorunlarla karşılaştı. Onun için hemen Bitcoin ile ilgili de videoyu şu anda çekmekteyim. Saat on beş otuz altı. Bitcoin arkadaşlar kritik seviyede. Cidden. Bitcoin şu anda otuz üç bin dolar bandında, dört saatlik mumu şu an otuz altı dakikadır itibaren kırmızı. Ve bizim ana kuvvetli destek noktamızın altında mum kapattı, on bir mumunda. Biz ikinci teyiti arıyoruz arkadaşlar. Mum kapattığı anda da demiştik ki otuz beş bin ile otuz iki bin kanal ka-, e, arasındaki kanal arasında hani, e, hareketini sergileyecek. Lakin otuz iki bin doların altında mum kaparsa, bakın bunu yaklaşık, e, sekiz Haziran'da yapmış ama ikinci teyiti vermeden tepkisiyle birlikte üst kanalları kırarak buradan da desteğini alarak kırk K'yı denedi. Lakin kırk K'da tutunamayarak, tutunamayarak tekrardan düşmeye başladı. Şu anda Bitcoin için kritik seviyeler otuz iki bin dolar bantları. Ee, benim düşüncem tamamen hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Zaman içerisinde, yani gün içinde otuz iki bin bandına gelecek, test edecek, kırmayı deneyecek, belki altında bir mum kapatacak ama ikinci teyiti verirse benim düşüncem asıl ayı sezonu, harbi ayı sezonunun geldiği düşün-, düşüncesidir. yirmi üç bin dolar civarlara kadar gerileceğini düşünmekteyim. İhtimaller bu yönde olursa. Dogecoin hakkında da e, sabahki videomuzda demiştik. Şu an şuralardaydı. Sabahleyin iki lira kırk altı kuruş civarlarıydı. Ve ana destek noktamızın iki lira kırk altı kırk yedi kuruş civarı olduğunu söyledik. Altında mum kapattı ve ikinci teyitini de verdi. Artık bu kanal arasında seyredecek arkadaşlar. Herhangi bir tepki vermezse. Tabii biz Dogecoin hakkında manipülasyonlara bakacağız. Haberleri takip etmek zorundayız. Gelişmelere bakacağız. Çünkü kripto para piyasasının büyük bir kısmı maalesef manipülasyonlarla yükselip alçalabilmekte. Ama doğal akışında ilerlerse, birileri bu olaylara el uzatmazsa biz Bitcoin'in hareketlerini paralel olarak takip etmek zorundayız arkadaşlar. Bitcoin'in hareketlerini inceleyeceğiz. Bakın ben size balık vermiyorum. Balık tutmayı göstermeye çalışıyorum kendi çabalarımla.
Yani şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bitcoin'in otuz iki bin seyrini bekleyeceğiz. Bakacağız. Ha, otuz iki bin altında mum kapattı. Bitcoin artık yirmi sekiz yirmi dokuz K ve gerilemeye devam ediyor. Eğer nakitte olan arkadaşlar varsa, yani ben kendim böyle yapacağım. Bekleyeceğim. Dogecoin alacağım ya ben mesela. Alt, altcoin olarak Dogecoin'i tercih ettim misal. Ben bekleyeceğim Bitcoin'in yirmi üç bin yirmi dört binlere gelmesini. Ve yirmi üç bin yirmi dört binlere geldiğinde de Dogecoin'e bir manipülasyon bulaşmazsa bir lira yetmiş kuruş civarlara. Hatta daha alt bandına da düşebilir. Bakın uyarıyorum. Ben ne yapacağım? Alacağım. Ama baktım bir lira yetmiş kuruştan aldım. iki gün sonra bir lira elli kuruş oldu. Bana ne? Benim umurumda olmaz ki. Ben planımı çizdim. Ben bir ay önce çizdim planımı. Taktiğimi, stratejimi ona göre ayarladım. Hedefimi bir lira yetmiş koydum. bir lira altmış yedi koydum misal. Benim hedefim bu. Gerekirse bir yıl beklerim arkadaşım. Ben başarmak istiyorum, anladın mı mesela? Başarmak istiyorum. Ben Dogecoin'le kazanç elde etmek istiyorum. Onun için bekledim, bekledim. Bir ay oldu bekledim. Hala daha bekliyoruz. Nakitte kalan arkadaşlar değerlendirebilir benimle birlikte. Sak-, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin şu anda hala da otuz üç binlerde. Ee, hemen haberlere de bakalım Bitcoin ile ilgili. Lakin tekrardan duyurumuzu yapalım. Çok küçük bir meblağ olmasına rağmen benim izleyenlerime, sıkı takipçilerimden birine çıkar inşallah. Kripto para ödüllü çekilişimiz var. üç gün sonra kayıtlar bitiyor. Instagram kullanmayan arkadaşlar herhangi bir videomuzun altına sadece bir defalığına mahsus katıldım yazmaları ve YouTube hesabımıza abone olmaları yeterli arkadaşlar. Bitcoin haberlerine bakalım. on dokuz dakika öncesi bakın güncel bir haber. Hemen okuyalım arkadaşlar. Buraları önemli. Bitcoin'de aşağı yönlü kırılan pek çok simetrik üçgen görünümü olsa da bu düşüşler sırasında Bitfinex balinalarının short pozisyonlarını kapatması pozitif bir veri olarak önümüze çıkıyor. Bitcoin e, S iki F modelinin mucidi Plan B kısa süre önce Bitcoin'deki beklentilerini paylaştı. Bitcoin'in Elon Musk'ın enerji F U D'u ve Çin'in baskı politikası nedeniyle bu denli düştüğünü ifade eden analist, satış baskısının Haziran ve Temmuz'da devam edebileceğini ifade etti. Birçok temel nedenden ötürü Haziran, e, Haziran ve Temmuz aylarında zayıflığın devam ettiğini görebiliriz. iki bin yirmi bir için en kötü senaryoma göre Ağustos'ta kırk yedi bin doların, Eylül'de kırk üç bin doların, Ekim'de altmış üç bin doların, Kasım'da doksan sekiz bin doların, Aralık'ta yüz otuz beş bin doların üzerinde olacağız. Bakın bu ünlü bir analistmiş sanırım. Burada da hedefini çizmiş. Yani demek istiyor ki bize kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Arkadaşlar diyor değerlendirin. Sabırsız olmayın, sabırla bekleyin, değerlendirin. Dipten toplayın demek istiyor bize. Bu analist de onu söylemiş. Yatırım tavsiyesi değildir.
Başka bir haber var mı? Hemen bakalım. Bitcoin ile ilgili. Bakalım bakalım. Çıkamıyoruz. Bir saniye. Hemen Investing'e girelim tekrar. Emesir Ergün Hoca'nın mesai arkadaşına göre Bitcoin üç büyük kusuru. Robert Kiyosaki'den çok sert düşüş uyarısı geldi. Nokta atışı Bitcoin tahmini yaptı. Robert Kiyosaki. Hemen bunu da okuyalım. Dünyaca ünlü yazar. Ha bu bu adam şey, fakir adam, fakir baba zengin babanın yazarı. Ee, çok takdir ediyorum bu adamı bu arada. Kitabı da okuma fırsatını elde ettim. Şiddetle size sadece tavsiye verebileceğim tek şey o kitap. Okuyun yani. Seviyesine düşmesini bekliyor. Ee, Kiyosaki yirmi dört bin dolar seviyesine düşmesini bekliyormuş. Çok büyük çöküş geliyor. Bitcoin düşecek demiş Kiyosaki abimiz. Bakalım. An ve an YouTube canlı yayın sıkıntısını halledersem arkadaşlar, halledersem anlık olarak canlı yayınları açacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.